Bir de hatırlıyorsanız arkadaşlar biz şöyle bir nokta demiştik. Bu çok önemli bir nokta. Demiştik ki şimdi insanlar amel noktasında insanların şöyle bir yanlış anlaması var. Mesela diyelim ki bir amel, adam diyor ki amel, bir tane ameli terk etmek adamı küfre sokar mı? Hemen mesela bunu getiriyor. Yani adam la ilahe illallah dedikten sonra, imana girdikten sonra bir ameli terk etti diye adam kafir olmaz. Bütün amelleri terk ederse bile ihtilaflıdır diyor. Yani hiç amel yapmazsa bile alimler ihtilaf etmiş diyor. Hadi sizin görüşünüzü alsak diyor. Amelleri külliyen terk eden bir adam kafir olsa bile diyor, bir tane ameli terk eden adam kafir olmaz ki. Kim buna cevap verecek? Söyle.
Bu amelin olmadığı, namazın ise dinin aslı olduğundan dolayı.
Yok. Ben başka bir cevap istiyorum. Doğru cevap doğru. Başka bir isimle cevap istiyorum. Kim?
Amelin imandan olup olmaması noktasından.
Yok. Buhari dersini hatırlayın.
Bu namaz ayetinde Allah imanlarınızı zayi etmez diyor.
Hı.
Bir tane ameli Allah komple iman olarak görüyor.
Biz demiştik ki iman üç kısımdır. Öyle mi? İman üç kısımdır. Asli iman, vacip iman, bir de müstehap olan iman. Bazı ameller vardır, asli imana girer. Asli imanın tanımı neydi? Olmadığında imanın olmadığı. Bütün şeyler asli imana girer. Hem fiiller hem terkler. Olmadığı zaman iman olmazsa, imanın olmazsa olmazı asli imandır. Vacip iman neydi? Kişinin cennete girebilmesi için, azaptan kurtulabilmesi için yapması gereken ameller ve terk etmesi gereken ameller vacip imana girer. Müstehap iman neydi? Kişinin imanda kemale erebilmesi için yapması gerekenler ve terk etmesi gerekenler müstehap imanda toplanır. Namaz, biz bir amelin imanın hangi bölümüne girdiğini anlayabilmek için naslara bakmamız lazım. Mesela diyelim ki örnek, puta tapmak nedir? Bir eylemdir. Öyle değil mi? Bir ameldir. Puta tapmak neye girer? Puta tapmayı terk etmek imanın hangi kısmına girer? Asli imana girer. Çünkü dinin olmazsa nedir? Olmazıdır. Kişi dinde olabilmesi için puta tapmayı terk etmesi lazımdır. Öyle değil mi? Hakeza namazın terki dinin olmazsa olmazıdır. Kişinin dinde kalabilmesi için asli imanı mutlaka yerine getirmesi lazım. Bu da nedir? Namaz da asli imana dahil olan amellerdendir. Niye? Çünkü naslar açıkça namazın terkinin küfür olduğunu beyan etmişlerdir. Bundan dolayı ne diyoruz? Bundan dolayı diyoruz ki amelin terki doğrudur. Hep yani bir tane amelin terki insana küfre götürmeyebilir ama bu genel bir kaidedir. Amellerin içinde bir de ne vardır? İstisnalar vardır. Asli imana giren terkinin insanı küfre götürdüğü bir takım neler vardır? Ameller vardır.
Üçüncü delilleri bunların arkadaşlar, bunlar şefaat hadisinde Ebu Said el-Hudri'nin bir rivayetini getiriyorlar. Hani şefaat hadisini biliyorsunuz da Allah azze ve celle ne yapıyor? Yavaş yavaş insanları ateşten çıkarıyor. Mesela kalbinde zerre kadar iman olan, la ilahe illallah deyip de kalbinde zerre kadar hayır olan, alpa kadar hayır olan insanları böyle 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 ne yapıyor? Ateşten çıkarıyor. Bir rivayette diyor ki Allah öyle bir grubu çıkaracak ki la ilahe illallah diyen bir grup lem ya'melu lillahi hayran kat. Allah için hiçbir amel yapmamışlardır. Allah için hiçbir amel yapmamışlardır diyor o ateşten çıkarılacak olanlar. Bu alimler diyorlar ki bak diyorlar, adam hiçbir amel yapmamasına rağmen Allah azze ve celle bu adamın la ilahe illallah dediğinden dolayı ne yapmıştır? Ateşten çıkarmıştır diyorlar. Ondan dolayı diyorlar biz diyoruz namazı kılmayan ne olmaz? Kafir olmaz. La ilahe illallah demişse, hakkını yerine getirmişse bu adam cennete gider. Buna nasıl cevap veriyor alimler? Bir, bazı alimler bu rivayetin şaz olduğunu söylüyorlar. Yani sadece Ebu Said el-Hudri rivayet etmiştir ve kendinin dışında daha güvenilir olan alimlere ne yapmıştır? Sahabelere muhalefet etmiştir. Şazın tanımı neydi Muammer? Şaz hadis.
Kendinden daha güvenilir olan bir raviye muhalefet etmesi.
Kendinden daha güvenilir olan bir raviye muhalefet etmesi. Tabi bu ne değildir? Bu çok tutarlı bir görüş değildir. Çünkü bu öyle değil. Bu sikanın ziyadesidir. Güvenilir olan ravinin ziyadesidir. Bu da nedir? Makbuldür. Kimseye de muhalif değildir. Ne demişler bazı alimler? Şöyle bir açıklama getirmişler. Demişler ki şefaat hadislerini bir araya topladığımız zaman melekler ateşe gittikleri zaman insan kimleri çıkarmaları gerektiğini nereden tanıyorlar ateş ehline? Secde izinden tanıyorlar. Demek ki burada kastedilen amel demişler. Hangi ameldir? İşte vacip olan ameller. Yani vacip imana dahil olan, müstahap imana dahil olan amellerdir. Yoksa secde izinden insanları tanıyıp ne yapıyorlar? Secde izinden insanları tanıyıp insanları ateşten çıkarıyorlar. Ateşte bir sürü insan var. Bir de her la ilahe illallah diyeni bir kere de Allah çıkarmıyor. Parça parça çıkarıyor. Kalbinde hardal tanesi kadar iman olanları daha sonra çıkarıyor. Kalbinde buğday kadar iman olanları daha önce çıkarıyor. Öyle değil mi? Onun için demişler buradaki amelden kasıt nedir? Buradaki amelden kasıt asli imana dahil olan ameller değildir. Veya demiş bazı alimler bu hadiste gelenler nedir? Bu hadiste gelenler şeriatın hükümleri belli olmadan önce iman edip de ölen insanlardı. Yani adam iman etmiş ama hiçbir hüküm yok ortada. Yani Allah, mesela düşün ilk Hazreti Hatice iman ettiğinde daha belli bir hüküm var mıydı ortada? Belli bir hüküm söz konusu değildi. Öyle değil mi? <coughs> Peygamberimiz iman ettiğinde belli bir hüküm var mıydı? Belli bir hüküm yoktu. Demişler ki <coughs> Bu adamlar şeriatın hükümleri farz olmadan önce ne yapan adamlardı? Vefat eden adamlardı demişler. Şimdi bu hadis ne olmuş oldu? Bu hadis 3-4 tane ihtimali kendinde barındıran bir hadis oldu. Öyle mi? Zaten bunun ismi ne oldu? Zanni-ü delale oldu. Delaleti zanni olan bir hadis oldu. Bu aynı zamanda 2-3 manaya geldiği için müteşabih durumuna düştü. Bunu nasıl anlamak lazım? Muhkem olan hadislerin, açık ve tek mana ifade eden hadislerin ışığında anlamak lazım. Yoksa ne olur? Allah muhafaza insan kalbi de eğrilik olanlar zümresinden olmuş olur. Buraya kadar anlaşıldı mı? Bunlar en kuvvetli belirgin deliller. Bunlar anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi bir de bunların yanında bazı hadisler var. Bunların kimisi sahih olup da hiçbir şekilde namazı kılmayanın işte kafir olmayacağına dair, namaz kılmayanın kafir olmayacağına delalet etmeyen hadisler veya namaz kılmayanın kafir olmayacağına delalet edip de ama zayıf olan hadisler. Yani senedi sahih olan hadisler. Bunlardan en baştaki nedir? Bunlardan en baştaki işte kulun kıyamet gününde ilk hesaba çekileceği şey namazdır. Allah diyecek bakın eğer kulumun farzları tamamsa zaten tamamdır, cennete götürün. Yok eğer kulumun farzlarında bir eksiklik var ise o zaman ne yapın? O zaman onun nafilelerinden alın, onun farzlarını tamamlayın. Diyorlar eğer farzların terki küfür olmuş olsaydı bu adam ne yapmazdı? Bunun nafilelerinden alıp buna farzları tamamlanmazdı diyorlar. Biz ne diyoruz? Bu hadis birinci olarak alimler bu hadise zayıf demişlerdir. Merfu olaraktan, Peygamberimize nakli olaraktan alimler bu hadise zayıf demişlerdir. Mevkuf olarak ne yapmışlardır? Mevkuf olarak bunu bu hadisi kabul etmişlerdir. Yani sahabeden kabul etmişlerdir. Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan merfu olarak kabul edilmemiştir bu hadis. Bundan dolayı da velev ki diyelim bu hadis kabul edilse de konu hakkında biz demiştik bütün hadisler bir araya toplanılarak bir sonuca ne yapılır? Bir sonuca ulaşılır. Apaçık naslar, muhkem olan, tek mana ifade eden nasların hepsi namaz kılmayanın kafir olacağını söylemiştir. İhtimalli naslarla namaz kılmayanın kafir olmayacağı sonucuna ulaşılmıştır. Onun için ne diyoruz? Onun için diyoruz ki bu nasları bunlar ışığında anlamak lazım. Ha diyelim bu bir sahabe görüşü, kabul edelim bunu. Yani o da sahabe açık bir şekilde namaz kılmayanın kafir olmayacağını söylememiş. Sadece bunu nakletmiştir. Sahabe sözü usulde hüccet midir? İhtilaflıdır demiştik. Hüccet diyenler ne diyorlar? İki tane şart olması lazım diyorlar. Ne olacak? Bir nassa muhalif olmayacak, başka bir sahabeye muhalif olmayacak ayrıyeten. Burada hem nassa muhalefet söz konusudur, hem de başka bir sahabeye nedir? Hem de başka bir sahabeye